Osmanlı Devleti tarihi bir güne uyanmıştı. Tahtta amcası üçüncü Selim'i darbeyle indirmiş pek sevilmeyen bir padişah olan dördüncü Mustafa vardı. Sultan dördüncü Mustafa, kardeşi Şehzade Mahmut'u ve devrik padişah amcası üçüncü Selim'i sarayda hapis tutuyordu. dördüncü Mustafa'nın haksız bir biçimde tahtı ele geçirdiğini düşünen Alemdar Mustafa Paşa, üçüncü Selim'i tekrar tahta çıkarmak için on beş bin kişilik ordusuyla o gün Topkapı Sarayı'nı bastı. Padişah dördüncü Mustafa, eğer askerler içeri girerse kendisini sağ koymayacaklarını biliyordu. Tahtta kalmasının tek bir yolu vardı. O da kardeşi Şehzade Mahmut ve amcası üçüncü Selim'i öldürterek Osmanlı kanını taşıyan tek erkek durumuna gelmesiydi. Bu sebeple pek fazla tereddüt etmeden ikisinin odasına cellatları göndererek amcası ve kardeşinin ölüm emrini verdi. O sırada Alemdar Mustafa Paşa ve adamları sarayın babüsade kapılarını kırarak içeri daldılar. Ancak sarayın bahçesinde onları karşılayan eski padişah üçüncü Selim'in yerde yatan cansız bedeni oldu. Normalde Osmanlı ailesinden biri katledilirken kan dökülmezdi. Fakat her şey o kadar aceleye gelmişti ki üçüncü Selim direndiği için boğularak değil, kılıçla katledilmişti. Şehzade Mahmud ise kendisini seven saray görevlileri tarafından Topkapı Sarayı'nın çatısına çıkarılmış ve çatılardan ilerleyerek Alemdar Mustafa Paşa'nın yanına ulaşmıştı. Babası gibi sevdiği amcasının cansız bedenini ve kendisini destekleyen on beş bin kişilik orduyu gören Şehzade Mahmud, orada tarihe geçecek olan şu sözünü söyledi: "Ya devlet başa ya kuzgun leşe." Şehzade Mahmud önderliğinde saraya giren on beş bin kişilik ordu, Padişah dördüncü Mustafa ve yandaşlarını derdest etti. O gün güneş batarken Şehzade Mahmud Sultan ilan edildi ve Topkapı Sarayı'nın önünde dördüncü Mustafa'nın yandaşlarına ait otuz üç kesik baş sergilendi. İkinci Mahmud merhametli bir padişahtı. Herkes kardeşi dördüncü Mustafa'nın hemen katledilmesi gerektiğini söylese de o kardeşini hapis tutmakla yetindi. Lakin kardeşi rahat durmadı. Hapis olduğu halde Yeniçerilerle haberleşerek kendisini tekrar tahta çıkarmak için darbe hazırlıklarına girişti. Durumu haber alan Sultan ikinci Mahmud son çare olarak tahta çıktıktan dört ay sonra kardeşini katlettirdi.
Osmanlı Devleti kendi iç meselelerinde bu kadar karışıkken dış meselelerde de sular durulmuyordu. Yeni padişah tahta çıktığında Sırplar yıllardır isyan halindeydi ve Ruslarla iki yıldır devam eden bir savaş vardı. Ruslarla yapılan Bükreş Antlaşması'yla savaş meselesi çözüldü. Sırpların üzerine ise ordu gönderilerek isyan bastırıldı. Ancak bu sefer de İran Savaşı patlak verdi. Osmanlı Devleti'nden toprak koparmak isteyen Kaçar Hanedanı Bağdat bölgesine saldırı düzenledi. İki yıl süren savaş sonucunda ikinci. Mahmut topraklarını muhafaza etmeyi başardı. Fakat Osmanlı Devleti eski huzurlu günlerine bir türlü kavuşamıyordu. bin sekiz yüz yirmi bir yılında Yunan isyanı başladı ve Yunanlıların Mora topraklarındaki sivil Türkleri katlettikleri, köyleri ateşe verdikleri haberi padişaha ulaştı. Üstelik bu isyanı tetikleyen İstanbul'da bulunan Ortodoks Patriği olmuştu. Sultan ikinci. Mahmut bu ihaneti affetmedi. Ortodoks Patriği padişahın emriyle ibreti alem için meydanda asıldı. Ardından isyanı bastırması için iyi bir komutan olan Mısır valisi Kavalalı Mehmet Ali Paşa bölgeye gönderildi. Padişah ikinci. Mahmut, tahta çıktığı günden beri uzun zamandır ülkeye yarardan çok zarar sağlayan Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmayı planlıyordu. Bu sebeple ilk adım olarak Eşkinci Ocağı adı altında modern bir ordu kurdu. Elbette o tarihlerde modern olan her şeye muhalif olan Yeniçeriler bu duruma isyan etti ve kazan kaldırdı. Lakin ikinci. Mahmut'un geri adım atmaya niyeti yoktu. Yeniçeri zulmünden bıkmış olan ahaliyi etrafına toplayan padişah, kutsal emanetlerden olan Sancak-ı Şerif'i çıkardı. İnsanlara hitap ederken yine tarihe geçecek sözlerinden biri olan "Kılıç kınından çıkmadan it sürüsü dağılmaz" diyerek Yeniçerilere karşı topyekün bir saldırı başlattı. İstanbul sokaklarında gerçekleşen çarpışmalarda altı bin civarında Yeniçeri katledildi. yirmi bin kadarı ise tutuklandı veya sürgüne gönderildi. Böylelikle Yeniçeri Ocağı tarihe gömülmüş oldu. Yunan isyanını bastırmak için görevli Kavalalı Mehmet Ali Paşa'dansa pek hayırlı haberler gelmiyordu. Yunanlar, İngiltere, Fransa ve Rusya olmak üzere neredeyse bütün Avrupalı devletlerden yardım alıyorlardı. Bu sebeple isyanı bastırmak bir hayli güçleşmişti. Bunun üzerine bir de İngiltere, Fransa ve Rusya donanması birleşerek Navarin'de demirli olan Osmanlı donanmasına savaşta olmadan ve savaş bayrağı açmadan sinsice bir saldırı düzenledi.
yirmi Ekim bin sekiz yüz yirmi yedide Navarin faciası olarak tarihe geçen bu olayda bütün Osmanlı donanması sular altına gömüldü. Akabinde Ruslar Osmanlı'nın elini daha da zayıflatmak için karadan İstanbul'a yürüdü. Edirne'ye kadar gelen Rus ordusu karşısında Sultan ikinci. Mahmut Edirne Antlaşması'nı imzalamak zorunda kaldı. Böylece bu anlaşma neticesinde Rusya ve Avrupalı devletlerin desteğiyle Yunanlara bağımsızlık tanındı ve Yunan Krallığı kurulmuş oldu. Tam dış siyaset duruldu derken bu sefer de iç sorunlar patlak verdi. İsyanı bastırmakla görevli Kavalalı Mehmet Ali Paşa ile Sultan ikinci. Mahmut arasında bir anlaşmazlık ortaya çıktı. Sultan ikinci. Mahmut ona Girit valiliğini layık görürken Mehmet Ali Paşa ise Suriye valiliğini istiyordu. Hal böyle olunca aynı zamanda Mısır valisi olan Kavalalı Mehmet Ali Paşa isyan etti. Yani eski dost artık yeni düşman olmuştu. Kavalalı Mehmet Ali Paşa Mısır'dan Anadolu'ya yürüdü ve Konya civarında Osmanlı ordusunu mağlup etti. Hatta sadrazamı bile esir aldı. Kütahya'ya kadar yürümüştü ki padişah denize düşen yılana sarılır sözünü söyleyerek Ruslardan destek istemek zorunda kaldı. İki taraf Rusların gözetimi altında barış yolunu seçtiler. Padişah ikinci. Mahmut bu kadar olayın ve karmaşanın arasında Osmanlı Devleti içerisinde devrim sayılabilecek ıslahatlar yapmıştı. Yeniçeri Ocağı'nı kaldırarak modern tarzda Asakiri Mansure-i Muhammediye ordusunu kurdu. bin sekiz yüz yirmi sekiz yılında Kıyafet Nizamnamesi yayınlayarak sarık, kavuk giyilmesini yasakladı, bunun yerine fes, ceket ve pantolon getirildi. Vezirlerin bulunduğu Divan-ı Hümayun kaldırıldı, yerine Bakanlar Kurulu kuruldu. İlk Türkçe gazete olan Takvim-i Vekai onun döneminde basıldı. Halkının eğitimine büyük önem verdiği için her yere rüşdiye okulları kurdu ve ilkokul eğitimini bütün çocuklar için zorunlu tuttu. İlk modern tıp eğitimi veren Mektebi Tıbbiye-i Şahane'yi ve ilk modern harp eğitimi veren Harbiye Mektebi'ni kurdu. Yaptığı değişikliklerle eskimiş devlet bürokrasisini yıkarak modern bir Osmanlı Devleti oluşturmaya çalıştı. Hatta bu sebeplerle adı Gavur Padişah'a çıktı. bin sekiz yüz otuz dokuz yılında belki de çok zor geçen saltanatı nedeniyle verem hastalığına yakalandı ve elli iki yaşında hayata gözlerini yumdu. Aldığı devletle bıraktığı arasında büyük fark vardı. Kimilerine göre Gavur Padişah, kimilerine göre ise yanlış zamanda dünyaya gelmiş büyük bir sultandı.